Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk YouTube videom. Umarım beğenirsiniz. Yani <laughs> güzel şeyler başarmak istiyorum. Güzel şeyler yapmak istiyorum. Bu ilk videonun şerefine hemen bir ürün önereceğim. Benim gibi saçları sarı olan kızlarımız turunculaşma karşıtı bir şampuan arıyorsa kesinlikle bunu denemeli. Şöyle saçlarımın uçlarını da görebilirsiniz. 2 gündür kullanıyorum ve çok memnunum. Kesinlikle kullanmanızı öneririm. Ben memnunum. Yine detaylı fotoğrafları da videonun sonunda paylaşmış olurum. İlk videom sanırım yine böyle bir dakikalık olacak. En azından nasıl içerikler üreteceğime dair bir şeyler edinmiş olursunuz. Yine nasıl içerikler paylaşmam gerektiğine dair yorum atarsanız bu videonun altına çok memnun olurum. Bu arada ben Beste. Instagram hesabımı da aşağıya bırakıyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.